Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sercan. Bugün size çeşitli eğitim, seminer, webinar, bilimum canlı yayınlar duyuruları yapmak ve biraz kendi tarafımda gelişen planlardan bahsetmek için bir video paylaşıyorum. Ve sizlere 3 ana konudan bahsedeceğim. Hoş geldiniz. Kanalda gördüğünüz Final Cut Pro, Logic Pro gibi programlardan bahsettim. Videoları paylaşmıştım. Hangilerinde ne gibi düzenlerde çalıştığımı az çok anlatmıştım. Mini eğitim serileri gibi düşünebiliriz. Zaten bunların dışında da kanalın konsepti gereği ses kayıt ve müzik teknolojilerinden ve içerik üretimlerinden bahsediyorum sıklıkla. Boş zamanınızı değerlendirebileceğiniz, kendinize yeni birikimler katacağınız eğitimler, sertifika programları ve online eğitim ve konferans programları olanaklarından bahsetmiştim geçen bölümlerde. Zoom programı gibi mesela. Ayrıca umarım dahil olmuşsunuzdur bahsettiğim eğitimlere. Ben şimdiden 4 tane sertifika aldım bile. Özellikle son 2 haftadır kimi yorumlar, özel mesaj ve maillerde kendi alanımla ilgili eğitimler verme tavsiyeleri aldım online olarak. Bir araya gelemediğimiz bu zorunlu durumlar için. Bu eğitimler zaten yaptığım bir işti ama online'a taşımayı yeni planladım diyebilirim bu düzenin değişmesiyle beraber. Buradaki ve açıklamadaki linkten bakabilirsiniz ama biraz detaylandırmak istiyorum konuyu. Evde bulunduğumuz bu süreçte video düzenleme, ses düzenleme, müzik prodüksiyon, mix mastering, podcast çalışmaları, içerik üretimi, YouTube kanal danışmanlığı gibi konularda birebir destek almak isteyenler olduğunu özellikle belirten izleyiciler oldu. Gitarı da var, ukulelesi de var tabii yeni başlayanlar için. Her hafta en azından bir video paylaşarak sizlere elimden geldiğince bilgiler vermeye çalışıyorum. Bunlar zaten devam ediyor. Ekipmanlar, teknik bilgiler, tavsiyeler, soru cevaplar, konuklar vesaireler, bunlar devam ediyor. Bu bahsettiklerim özellikle birebir eğitim, danışmanlık, özel hizmetler, artık ne dersek bunları almak isteyenler için, yani iletişime girip de baş başa verip kişinin ilgilendiği ve benim de destek olabildiğim konuları kapsıyor. Zamanla da yeni yeni şeyler eklendikçe de sizlere tabii ki buradan duyuracağım. Bildiğiniz gibi ya da bilmenizi isterim, bu kanalın bir ajans bağlantısı ya da sponsoru yok. Tamamıyla bağımsız ve bir şirkete ait de değil. Dolayısıyla sizlere içerik hazırlarken ben aksini belirtmedikçe gördüğünüz bütün materyaller, bütün ekipmanlar bu eve ait. Bu biraz iyi, biraz kötü. Bolca üzerine konuşulabilir belki bir başka sohbet videosunda. Size açık da olmak istiyorum tabii ki. Burada gördüğünüz, kanalda gördüğünüz tek desteğim son zamanlarda Patreon üzerinde üretimime destek veren birkaç kişinin olması. Şu anda 5 kişi. Dilerseniz size destek verebilirsiniz. Buradan, şuradan detaylarından bahsetmiştim. Diğer konuya geliyorum. İkinci konuya, canlı yayınlar. Şu günlerde epey bir sıkıldığınızı düşünüyorum. Her yerden fırlayan canlı yayınlardan farkındayız. Instagram'a giriyoruz, üstü kıpkırmızı, Facebook'a giriyoruz, YouTube'a giriyoruz. Her yerde canlı yayınlar var. Ama hızlı, interaktif soru cevapların döndüğü yayınlar verimli olur diye düşünüyorum kendimce. Baktık hoşumuza gitmiyor, yapmayız bir daha. Bir iki deneme yaparız beraberce sizlerin de katılımıyla. Daha sonra da güzel, keyifli, verimli olursa belki devam ederiz. Bununla ilgili de kafa karışıklığım var tabii ki. Bunu da sizlere paylaşmak istiyorum. YouTube, Twitch, Instagram üzerinde yayın yapmamı önerenler oldu. Siz ne dersiniz bu konuda? Hangisi daha akıcı olur? Hangisi daha verimli olur?
Nasıl yapabiliriz? Bu konudaki fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Beraberce konuşalım. Bir fikir birliğine varalım beraberce. Sonrasında da ilerleyelim ya da devamını getirmeyelim. Üçüncü konuya geldim. Biraz daha kapsamlı bir konudan bahsetmek istiyorum. Online atölyeler düzenleme fikrim var. Aslında bunu bu salgın mevzusundan evvel de sizlere topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Online atölye nedir? Mesela bir konu belirledik. Home studio kurmak. Bunun oluru olmazı, ekipmanı, teknik detayları, bütçesi, en minimumu, maksimumu ve kendimizi bu home studio'ya hazırlayacağımız detaylar gibi. Ya da İkinci örnek şöyle olabilir. İçerik üretirken dikkat edilecek detaylar, ekipmanlar, önemli noktalar, pratik bilgiler gibi. Bunun gibi konularda online konferans serisi yapabiliriz. Bir seminer gibi ya da duymuş olabilirsiniz webinarlar gibi düşünebilirsiniz. Bunun farkı etkinlikte direkt sizin de yer almanız, iletmek, sormak, bilgilendirmek istediğiniz beyin fırtınası yapacağımız konularda sözlü ve görüntülü söz alarak aktif paylaşımın içinde yer alabilmeniz. Belirli gün ve saatlerde çevrimiçi bir platformda toplanırız. Mesela Zoom gibi topluca. Böylece de bir community, bir topluluğun gerçek anlamına ulaşırız. Aktif katılımda bulunmuş oluruz. Birebir ders ya da danışmanlık olmasın derseniz böyle bir topluluğun içinde de interaktivite içinde geçsin demek de tercihiniz olabilir. Bunun için de mesela bir bütçe belirleriz. Sembolik bir şey. Deriz ki 20 lira. Haftada 3 seminer olacak şekilde toplu olarak online seminer eğitim planı yaparız. 30 kişilik sınıflar belirleriz. Böyle düzenleriz ki herkes en yüksek verimi alabilsin. Çok kalabalık olduğunda sıkıntı olmasın. Hak da geçmesin. Özel olarak eğitim ve danışmanlık alanlarda buna ücretsiz katılabilsinler mesela. Aklıma bunlar geldi. Böyle bir şey yapabiliriz diye düşündüm bu dönemde. Bir şeyler üretmek isteyenleri, yaptığı işi değerli bir hale getirmek isteyenleri, müziğini pazarlamak ya da kanalından gelir elde etmek isteyenlerle online salonlarda buluşabiliriz diye düşündüm. Online sınıf, salon, etkinlik alanı artık ne dersek. Hem böylece bütün bu bir araya gelme programlarının masrafı çıkmış olur. Hem de işi ciddiye alan kişilerin daha belirgin bir şekilde diğer bu işlerle ilgilenen aktif katılımcılarla bir araya gelmesini hem de kendi konularında ilerlemelerini sağlamış oluruz ve bir şekilde güzel ilerlerse size söz verdiğim içerik üretimlerinde daha aktif olabilirim. Hazırlamak istediğim videolu eğitimleri hazırlayabilirim ve bunları kitap haline getirip elinizin altında olmasını sağlamak için bir çalışma planı yapabilirim. Biliyorsunuz tüm bunlar ayrılabilecek geniş bir zaman ve bütçe meselesi. Size bütün bu detayları vermeye çalışıyorum ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın istiyorum. Ve tabii ki kendi videolarımı belirlediğim düzende çekmeye, paylaşmaya yine devam ediyorum. O başka bir proje, bu başka bir proje çünkü. Sizi böyle daha önceden olduğu gibi her türlü gelişmeden de haberdar etmek istiyorum. Kanalla ilgili, gidişatla ilgili açıklamalarda da bir blog yazısı hazırladım. Lütfen ona göz atın. Bu video ile ilgili lütfen görüşlerinizi belirtmekten kendinizi alıkoymayın. Bu konularla ilgilenen çevreniz varsa da onlarla da paylaşmanız beni çok mutlu edecektir. Kendinize çok iyi bakın. Özellikle sağlığınıza çok dikkat edin. Bu hastalığa karşı elimizde çok güçlü bir koz var biliyorsunuz. Yakalanmamak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.